Sağ olun, sağ olun, sağ olun, var olun. Bu Eurovision gecesinde bizi birinci seçen tüm Avrupalı dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Aa, şu anda yanımda bu başarının mimarlarından birisi var. Hoş geldin Timothy. Mikrofonumuza söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Teyze mahvoldum, bittim ben. Okulda sigara içerken yakalandım.
E, şu mikrofonun sesini kısalım. Ne?
Müdür bu kağıdı imzalatmamı istiyor. Bizimkiler bunu görürse altı ay boyunca bilgisayara el sürdürtmezler.
Ay kusura bakma Timuçin, görsünler nasıl çocuk yetiştirdiklerini. Hayır yani söylemek zorundayız. Benim gibi bir eğitimciye ihtiyaçları var, hadi yürü.
Ya teyze yapma.
Hayır Timuçin. Annene ben söz verdim. Siz söz konusu olduğunda bu sizinle ilgili her konuyu gidip onlara da söylemem lazım. Görsünler canım nasıl bir canavar yetiştirdiklerini. Seni sigaraya iten acı gerçeği söylesinler bakalım neymiş.
Clint Eastwood.
Tamam canım, bunu gidelim onlara söyle. Hayır. Önce bana söyle.
Vallahi söyleyecek pek bir şey yok teyze. Senin verdiğin taktikle kızların ilgisini çekmeye çalıştım ama müdürün ilgisini çektim.
Ver şu kalemi, ver. Annenin yerine imza atacağım. Neydi annenin adı?
Dilek.
Arzu.
Ay, ay ne oluyor Arzu? Ne bağırıyorsun Allah aşkına, mahalleyi ayağa kaldırıyorsun? Her hareketin abartı. Her hareketin abartı sana söyleyeyim. Ay ne olabilir yani bir insanı şu kadar bağırtacak ne olabilir Allah aşkına ya?